Elazığ'ın Sesi Web TV'den yeniden merhaba. Siyaset gündemimizin ikinci bölümünde bu defa konuğumuz DEVA Partisi İl Başkanı Avukat Mehmet Kangal. Sayın konuğumla biraz önce söylediğim, bir önceki programda konuştuğumuz gibi 24 Ocak depremi sonrasının gündemini değerlendireceğiz. Ben konuğuma hoş geldin demek istiyorum. Hoş geldiniz. Sayın Başkanım.
Hoş bulduk Erhan Bey. Teşekkürler. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyorum. Hamdolsun. Biz gündemi böyle takip ediyoruz.
Gündem yoğun tabii.
<laughs> Siz de.
Hem ülke gündemi hem şehir gündemi derken sizlerin de bizim de yoğun geçiyor.
Evet, evet. Evet, çok iyi. Şimdi başkanım, tabii programa başlamadan evvel ben hemencecik şöyle bir iki yılı 24 Ocak depreminden sonraki iki yılı bir değerlendirmenizi isteyeceğim sizden.
Evet. Şimdi tabii değerlendirilecek birçok husus var deprem sonrası. Biz geçenlerde de bir basın açıklaması yaptık. Tabii Elazığ kamuoyu ulaşmıştır. Şimdi 24 Ocak depremi gerçekten acı tecrübeler bizlere yaşattı. Vefat eden, yaralanan ve binlerce evini kaybeden insanlarımız oldu. Ancak bu süreçten sonra neler yapıldı, neler yapılmadı bu hep bir tartışma konusu. Elazığ'ın gündemini 2 senedir meşgul eden bir tartışma konusu. Hep söylendi tabii ki, bizler de kabul ediyoruz, herkes kabul etmeli. Devletimizin aktardığı kaynaklar olsun, yaptığı hizmetler olsun. Bunları tabii görmezden gelmek yanlış olur. Ciddi kaynaklar aktarıldı. Ama diğer taraftan aktarılan bu kaynaklar acaba doğru yerlerde, doğru kişilerce kullanıldı mı? Bir de bunlara bakmak lazım. Depremi bir fırsata çevirebilirdik. Acı bir tecrübeydi ama bunu fırsata çevrilebilirdi. Ancak çevrilemedi. Aksine şehirdeki karmaşıklık belki de daha da arttı.
Evet.
Bugün yapılan TOKİ'lerin planlarını görüyoruz. Mustafa Paşa olsun, Rüstem Paşa olsun, diğer taraftan Sivrice olsun. Buradaki TOKİ'leri bir kuş bakışı görüntü aldığınız zaman inanılmaz bir karmaşıklık söz konusu. Neredeyse camlar birbirine elinizi uzatsanız değecek vaziyette. O yüzden TOKİ'lerle ilgili evet evler yapıldı, bir kısmı da düzgün de yapıldı. Ancak çoğunluğa baktığımız zaman insanlarımızın bir memnuniyetsizliği var. Bu memnuniyetsizlik niye oldu? İşte iktidarın halktan kopukluğunun bir yansıması oldu bu. Geniş aileler söz konusu, farklı kültüre sahip aileler söz konusu.
Bunların talepleri alınmadan ne şekilde ev talepleri var, nasıl bir yaşam şekilleri var, bunlar dikkate alınmadan daracık evlere mahkum ettiler. Diğer taraftan işte birlikte, yıllarca birlikte zaman geçirdikleri komşularından ayrılıp şehrin farklı bölgelerine savrulan ailelerimizi de gördük biz. Kimisi Yemişlik, kimisi işte Bızmışen Tokileri, kimisi diğer taraflar derken bayağı bir karmaşıklık oldu. Bu yüzden insanlarımız memnun olmadı bu süreçten.
Evet.
Tabii taşındıktan sonra sıkıntılar da bitmedi. Çok geç taşınıldı, anahtar teslimleri çok uzun sürdü. Hatta kurallar çekildikten sonra aylarca insanlarımız büyük bir umutla anahtarlarının kendilerine teslim edilmesini beklediler. Taşındıklarında ne oldu? Taşındıklarında da bir baktılar ki tadilat yapmadan evlerde oturmak mümkün değil. Bu sefer TOKİ görevlileriyle uğraşmak zorunda kaldılar. Çağırdılar, kimse gelmedi, kimse ilgilenmedi. Belki tadilatlar yapıldı ama çok geç yapıldı. Ya da başta yapıldığı zaman neden düzgün yapılmadı buralar? İşte kiminin kapısı kapanmıyor, kimisinin kalorifer akıtıyor, kiminin musluğu bozuk vesaire vesaire. Böyle sıkıntılar bayağı bir gündemdeydi. Bunu hepimiz duymuşuzdur.
Evet.
TOKİ'lere taşındıktan sonra bir de tabii orada yaşayabilecekleri bir ortam gerekiyor. Sosyal donatılar, özellikle okulun olmaması mesela, bu da bayağı eleştirilen konulardan. Ailelerimiz oraya taşındıktan sonra çocuklarıyla ilgili kaydedecek okul bulamadılar ve halen bir çözüm önerisi sunulmuş değil. Bu büyük bir sıkıntı. Oradaki çocuklarımızın eğitim öğretim hayatı için büyük bir sıkıntı. Ulaşım sıkıntısı büyük bir problem. Oradaki minibüs otobüs hatlarının aksaklığı, insanlarımızın çocuklarını servisle başka okullara yollamak zorunda kalması hem maddi bir külfet bindirdi hem de onları sıkıntıya soktu. Bunları görmezden gelmememiz gerekiyor. Yani en başta ben tabii ki devletin aktardığı kaynakları, hizmetleri takdir edip ama ondan sonra da eleştirilerimizi sıralamamız lazım. Bunu sadece bizler değil, gerekirse iktidar partisindeki vekillerimiz, başkanlarımız, yöneticilerimiz de bunu yapması gerekiyor ki Elazığlı hemşehrilerimize karşı sorumluluklarını üstlensinler.
Şimdi evet, bu sorunlar çözülür mü? Sorunların ortaya çıkmasındaki sebepler neler? Bir de şöyle söyleyeyim, ikinci soruma hemen yönelteyim bu soruyla beraber. Tabii milletvekilleri işte 24 bin konut yapılmasının önemli olduğunu, işte bakanların 3 ay burada kaldığını, bunları önemsediklerini, ancak bir yeniden bir Elazığ'ın imarı yaptıklarını, imar ettiklerini söylediler.
Evet. Evet.
Kimi de TOKİ şehirleri bu Elazığ gelişmesine çok uygun olmayan yapılaşmalar oldu, eleştirileri de var.
Evet.
Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz başkanım?
Şimdi sadece söylemle tabii ki bir şehrin yeniden imar edildiği, bambaşka bir şehir kurulduğunu söylemek yanlış. Sokaklara çıktığımız zaman Kuş bakışı görüntülere baktığımız zaman zaten sonuç ortaya çıkıyor. Konuşmamın başında da bahsettim. Belki Abdullah Paşa biraz daha düzgün görünüyor ama diğer taraflar, özellikle şehir içerisindeki TOKİ'ler inanılmaz karışıklık. Orada adres tarif etseniz yer bulamazsınız. Değişik bir mimariye sahip. İnsanlarımız memnun değilse, eğer vatandaşın çoğunluğu bunu eleştiriyorsa, vekillerimizin kalkıp farklı bir algıyla şehrimiz yeniden imar edildi demesinin hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Bunu söylemek lazım.
Yani insanlar hakikaten memnun mu?
Yüzdeliğe vurarsak çoğunluğu memnun değil. Tabii ki şimdi konteynerlarda 2 yıla yakın vakit geçirdi insanlarımız. Kendilerini sıcak bir eve attıkları zaman bir rahatlama söz konusu. Bu bir gerçek. Biz konteyner kentleri ziyaret ettik. Elazığ'dakileri ziyaret ettik. Sivrice'dekileri ziyaret ettik. İnanılmaz koşullar. Yani yazın içeriye giremiyor insanlar sıcağın kavrulmasından. Ya da kışın giriyoruz, özellikle Sivrice'ye gitmiştik. Çatıları akıtıyor. Halen Sivrice'de insanlar bugün konteynerde kalıyorlar. Sivrice'deki TOKİ'ler habire erteleniyor. Şu tarihte teslim edecek, bu tarihte teslim edilecek. Ancak henüz tamamlanan bir şey söz konusu değil. Tamamlandı deniliyor ama insanlarımız taşınamıyor henüz. Yani bu gerçekler ortadayken, insanlarımızın bu tür mağduriyetleri söz konusuyken 2 yıl sonra kalkıp yeniden şehir imar edildi demenin hiçbir anlamı yok.
Evet başkanım. Peki konu ilçelerden açılmışken tabii ilçelerimiz ve köylerimiz hala merkezde de teslim edilmeyen konutlarımız var.
Evet.
Kurası hak sahibi olup da bekleyenler var.
Evet.
Bu gecikmeler neden kaynaklanıyor başkanım? Yani sonuçta 2 senedir, yani bu 3. seneye giriyoruz. Bu binaların yapılmamasını belirli kesimler işte tahsis edilmekte yaşanan sıkıntılar, yer seçimleri falan gibi bir gerekçeler ileri sürüyorlar.
Evet.
Bu gerekçeler gecikmenin temel sebepleri sizce normal midir? Yani yoksa başka şeyler var mı?
Şimdi 2 seneyi aşkın bir zaman geçti. Bunlara biz gerekçe olarak sunup makul gösterirsek halkımıza haksızlık etmiş oluruz. Bir kere vatandaşımızın burada bir kusuru yok. Yöneticilerin de kusuru varsa bizzat bunların giderilmesi gerekiyor. Yani merkezi hükümet kaynak aktarmış, gidin burada imar edin, bir şeyler yapın demişse, yerel yöneticiler plansızlıktan, organizasyonsuzluktan bunları geciktirmişse artık suçlu olarak biz yerelde görmemiz lazım. Bunu sorgulamamız lazım. Farklı algılarla bu işin olmadığını artık insanlarımız da görüyor.
Evet. Peki başkanım, tabii bir yandan bu gecikmelerle beraber geri ödemelerde gerçi Sayın Cumhurbaşkanımız ilimizi ziyaret ettiğinde belirli rakamlar açıkladılar.
Evet.
Tabii ilçelerde de bu gecikmelerden dolayı özellikle çelik konstrüksiyon binaların maliyetlerinin artışıyla beraber Bir kafalarda soru işareti var. Acaba açıklanan rakamların geri ödemesi hakikaten mümkün olabilecek mi? Yoksa bir ek maliyetler bu işin üzerine binecek mi? Bu konuda sizin öngörünüz nedir? Nasıl düşünüyorsunuz? Yani açıklanan rakamlar geçerli olacak mı? Köylerde nasıl olacak?
Şimdi kafalardaki en büyük soru işaretlerinden biri bu tabii ki. En baştan beri halkımızla iç içe gezdiğimiz zaman, dolaştığımız zaman TOKİ'lerdeki özellikle deprem mağduru insanlarımızla biz ne ödeyeceğiz? Önümüzü göremiyoruz diyorlar.
Hı hı.
Evlere taşınacağız, işte kurallar çekildi, diğer evlerimiz yıkıldı ama biz nasıl hayat planlaması yapacağız? Bu TOKİ'lere ne kadar para ödeyeceğiz belli değil. Evet, Cumhurbaşkanımız bir rakam açıklamıştı. Ancak o mu devam edecek? Yeni maliyetler mi bindirilecek? Hala ortada bir netlik yok. Ama gönül ister ki ek maliyetlerin tabii ki bindirilmemesi yönünde. Ek maliyetler bindirilip de insanlarımızı afaki rakamlarla karşılaştırırlarsa zaten depremde enkaz altında kalmış, manevi anlamda enkaz altında kalmış insanlarımız çok daha fazla yara alacaktır. Bunu yöneticilerimizin bilerek insanlarımızı sarsmadan ödeyebilecekleri bir maliyetle karşılarına çıkmaları gerekiyor ve bir an önce bunu da açıklamaları gerekiyor ki insanlarımız önünü görsün, hayat planlamasını yapsın.
Bu gecikme, yani Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı, Milletvekili Gürsel Erol da sık sık bu konuyu gündeme getiriyor.
Evet.
İl başkanları olarak siz de gündeme getiriyorsunuz. Bu gecikmenin temel sebebi daha henüz binaların tamamlanmaması olabilir mi?
Ama bir öngörülen maliyet olur. Sonuçta bir inşaat yapılıyor. Oranın makul bir maliyeti insanlarımızın beğenisine, önerisine sunulabilir. Eğer inşaatlar bitecek, herkes taşınacak, ondan sonra bir rakam çıkarsa bunun altından kimse kalkamaz. Biz gidip bir ev aldığımız zaman ödeyeceğimiz rakamı biliyoruz değil mi dışarıda?
Evet. Hı hı.
Bunda bir farkı yok. Yani tamam devlet bunu yapıyor ama bir lütuf değil bu. İnsanlarımız bunun parasını verecek. Normal bir vatandaş müteahhit ilişkisi gibi. Ancak burada ne yazık ki TOKİ kimseye danışmadan belki de dayatma yoluyla inşaatları dikiyor, kuralları çekiyor. Buyur senin de maliyetin bu, ödeyeceksin. Bu dayatmadan başka bir şey değil. Madem ben parasını vereceksem belirleyici de ben olmalıyım. Ama TOKİ'de süreç böyle işlemedi.
Peki başkanım, son olarak tabii eksik kalan mutlaka sorunlar var.
Evet.
Bunları da siz tespit ediyorsunuz, söylüyorsunuz, zaman zaman da dile getiriyorsunuz.
Evet.
Bunu bunların çözümü için iktidardan nasıl bir çözüm önerisi sunuyorsunuz? Konuyla ilgili düşüncenizi öğrenelim.
Şimdi son oraya geçmeden önce aslında unutmamamız yine depremden sonra zihinleri sürekli meşgul eden en çok vatandaşımızın mağdur olduğu konuları da burada es geçmeyelim.
Buyurun.
Mesela DASK meselesi.
Evet.
DASK bu şehrin en büyük kanayan yarasıydı. İnsanlar evlerini yıktırdılar. Yıllarca sigorta bedeli ödediler DASK kurumuna. Ama DASK'a başvurdukları zaman kapıları kendilerine kapalı gördüler. Mecburen gidip mahkeme köşelerinde süründü bu insanlar. Ben avukatım, biliyorum. Yüzlerce, binlerce dosya var. Ben bedelini ödediğim bir sigorta poliçesinin niye karşılığını almak için mahkemeye gideyim ki?
Hala da ödenmeme gibi bir duruş var mı?
Hala devam ediyor. Yani davaları bekliyorlar. En son, tabii en son aşamaya kadar bekleniyor.
Ancak mahkeme kararıyla.
Dosya kesinleşiyor. Hatta çoğu dosyada yerel mahkemeye itiraz edip istinaf mahkemesine gidiyor. Daha son noktada artık ödemeye çalışıyorlar ki mesela bizlerde 3 ay önce sonuçlanan dosyalarımız hala ödenmedi. Dosya sonuçlanmasına rağmen.
Bu geciktirmeyi neden kaynaklanıyor? Ne için geciktiriyorlar?
İşte yeterli kaynak belki yok. Ya da o kaynaklar farklı yerlere harcandı, bizim haberimiz yok. Ya da insanlarımız artık seslerini mi duyuramıyor? Bir şekilde yine dayatma yoluyla en büyük yaptıkları iş, kendilerini zor durumda bırakarak son raddeye kadar süründürüyorlar insanlarımızı. Yani hayatı bitmiş 2 senedir başka bir eve taşınma yolunda uğraş veriyor ama parasını alamıyor. Bu büyük bir zulüm. DASK'ın bu şehre yaptığını bu millet unutmayacak tabii ki. Bu bir gerçek. Tabii yıkım ihaleleri bambaşka. Onlardan da çok şaibe iddiaları geçti. Herkesin kafasında soru işareti. Bununla ilgili ciddi bir soruşturma yapılmasını istiyoruz. Özellikle valilik makamımızın bununla ilgili ciddi bir peşine düşmesini bekliyoruz biz. Çünkü önceki dönemlerde siz de bilirsiniz, Elazığ kamuoyu da bilir. Mesela demirlerle ilgili yıkılan evlerdeki demirlerin hakkı vatandaşımızın olmasına rağmen onlar gitti yani. Kimseye bir pay verilmedi. Vatandaş bunlarla ilgili dava da açabilir. Ama niye onun peşine düşsün ki? Hak neyse devlet onu iade etsin bir an önce.
Bu kurumlardaki ihalelerle ilgili sanırım bir soruşturma süreci başlatılmıştı.
Evet, aynen.
O süreç henüz daha netlik kazanmadı gibi geliyor.
Ama uzadıkça <clears throat> insanlarımızın kuşkusu artacak. Yani bu tür işlerde bir an önce çözüme kavuşturulması gerekiyor.
Evet. Son olarak bizi izleyenlere ne mesaj vermek istersiniz başkanım?
Evet. Biz şunu söylüyoruz, tabii ki konumuz deprem. Biz o acıyı hala hissediyoruz. İnsanlarımız da hissediyor. Yaralar evet bir kısmı sarıldı, gerçek. Ama kanayan yaralar da devam ediyor. Hiç değilse bu iş işten geçti, evet. Bir kısım şeyler artık geri dönüşü yok. Mesela plansızlığın geri dönüşü yok. Yapılan TOKİ'lerin geri dönüşü yok. Ama hiç değilse teslim edilmeyen TOKİ'lerin bir an önce vatandaşımıza teslim edilmesi, tadilat gerektirilen işlerde bir an önce el atılması, insanlarımızı hazır bir şekilde sıcak bir yuvaya kavuşması adına bu işlemlerin hızlandırılmasını biz talep ediyoruz. Diğer taraftan DASK'la ilgili artık mahkeme süreci beklenmeden sonuçlansın sonuçlanmasın bütün ödemelerin artık yapılmasını bekliyoruz biz.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Rica ediyorum.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Evet, bir siyaset programımızın daha sonuna geldik. Bir başka konuk ve konukla bir arada olmak üzere. Hoşça kalın.